Beyaz TV ekranlarından herkese merhaba. Ana haberle karşınızdayız. Ben Elçin Özcan. Saatlerimiz 18.30'u gösteriyor. 24 Ağustos Cumartesi akşamında Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan gelişmelere, dikkat çeken gelişmeleri aktaracağız ve ilk haberimize başlayalım. Sevgili seyirciler, Türk donanmasının gücüne güç katacak Piri Reis denizaltısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete alındı. Erdoğan törende yaptığı konuşmada topraklarımızda huzur içinde yaşamak için hem mavi vatanımızda hem uzak coğrafyalarda güçlü ve etkin bir donanmaya sahip olmamız gerektiğinin bilincindeyiz dedi. Erdoğan mavi vatan için masal diyen CHP'li Namık Tan'a da tepki gösterdi.
Ya Allah! Bismillah. Bu özel günde tersane komutanlığımızla birlikte ordumuz için kritik önemi haiz Piri Reis denizaltımızı hizmete alıyor, Hızır Reis denizaltımıza bayrak çekiyor ve seyir testlerini başlatıyor.
Türkiye için bugün gurur günüydü. Mavi vatanı koruyacak, donanmamıza yeni bir güç katacak olan Piri Reis denizaltısı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete alındı.
Deniz kuvvetlerimizin stratejik unsurlarının başında denizaltılarımız vardır. Bugün hizmete giren TCG Piri Reis 6 adet havadan bağımsız tahrik sistemine sahip denizaltılarımızın ilkidir. Reis sınıfı denizaltılarımız dünyadaki emsallerine kıyasla çok daha üstün özelliklerle donatılmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aksas Tersanesi Komutanlığı açılışı ve deniz platformları teslim töreninde konuştu. Dikkat çeken mesajlar verdi.
Topraklarımızda huzur içinde yaşamak için hem mavi vatanımızda hem de uzak coğrafyalarda güçlü ve etkin bir donanmaya sahip olmamız gerektiğinin bilincindeyiz. Bu anlayışla 2002'den beri Güçlü Türkiye, Güçlü Ordu şiarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni her alanda güçlendirmenin çabası içindeyiz. Bugün burada olduğu gibi Türkiye'nin attığı adımları dostlarımız gıptayla, kardeşlerimiz minnet ve destek duygularıyla, muarızlarımız ise korkuyla takip etmektedir.
Mersin'de yeni bir tersanenin kurulacağını söyledi. Güçlü bir donanmaya sahip olmanın önemine vurgu yapan Erdoğan, yeni denizaltı projeleri için tarih verdi.
Bayrak çekme ve seyir deneyimleri başlangıcını gerçekleştirdiğimiz Hızır Reis denizaltımızı 2025 yılında havuz donatım faaliyetlerini başlattığımız Murat Reis denizaltımızı da 2026 yılında hizmete almayı Planlıyoruz.
Erdoğan konuşmasında Mavi Vatan için masal diyen CHP İstanbul Milletvekili Namık Tan'a da tepki gösterdi.
Mavi vatana masal diyen bedahlara aldırmadan, bizi yolumuzdan çevirmeyi amaçlayan engellere takılmadan, yılmadan, yorulmadan, kesinlikle geri adım atmadan Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda emin adımlarla yürüyeceğiz.